Bu keyifli organizasyona Yapı Kredi'den katılıyor olmak gerçekten çok heyecan verici. Türkiye'nin çeşitli illerinden arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Tabii ki en güzel şeyimiz de gönüllülük projelerimize kaynak sağlamak. Biliyorsunuz ben her sene TOGG için koşuyorum ve bundan gerçekten büyük keyif alıyorum. Eminim ki bundan sonra sizler de benimle birlikte bu güzel heyecana katılırsınız.
Yaklaşık 10 yıldır Yapı Kredi gönüllüsü olarak Türkiye Omurilik Felçleri Derneği için koşuyorum. Son 8 yıldır da parkurda sandalye iterek aslında yine farkındalık oluşturmaya çalışıyorum.
Yine bir İstanbul Maratonu'nda Yapı Kredi gönüllüleri, Yapı Kredi personelleri olarak keyifle katılım sağlamış bulunmaktayız.
Yapı Kredi gönüllüleriyle beraber insanların hayatlarına daha çok fazla dokunmaya başladım. Ve 2019'dan beri gönüllülüğün daha fazla içerisindeyim, daha farklı projelerde yer aldım. Çok keyifliyim.
Çok özlediğimlerden bir tanesi Yapı Kredi gönüllüleri çok çok özledim. Onları gördüğüm için çok mutlu oluyorum.
15 yıldır Yapı Krediliyim ve Yapı Kredi gönüllüsüyüm. Zaman zaman tekerlekli sandalye itiyoruz. Zaman zaman genç arkadaşlarımız için bağış topluyoruz. Yapı Kredi gönüllüsü olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Yapı Kredi ailesi olarak bu tür gönüllü organizasyonlara katılmayı seviyoruz.
12 senedir İstanbul Maratonu'na katılıyorum. Çok güzel bir şey. Herkese tavsiye ederim. Başarılar dilerim arkadaşlarıma.
Yapı Kredi gönüllüsü olmak bir ayrıcalık arkadaşlar. Hepiniz Yapı Kredi gönüllüsü olmak için muhakkak ama muhakkak bir adım atın. Orada yaptığımız, orada yaşadığımız, orada paylaştığımız ve bir adım attığımız her konu inanın çok değerli. Bunu sağlayan tüm ekibe, arkasında önünde yer alan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.
Herkesi Yapı Kredi gönüllüsü olmaya davet ediyorum.
Gençler, TOGG'a desteğinizi bekliyoruz.
Bize gönüllülük
Gönüllülükler Yakışır.
yakışır.